Sultanım, Hürrem Sultanımız gönderdiler beni. Akşam kendi dairelerinde bir eğlence tertip ettiler. Teşrif ederseniz ziyadesiyle memnun olacaklar.
Bayram değil, seyran değil. Nereden icap etti bu?
Zannediyorum düğün kararıyla alakalı bir kutlama yapmak istemişler. Teşrif edecek misiniz sultanım? Ne söyleyeyim kendilerine?
Gelirim elbet. Çekilebilirsin Afife Hatun. Görüyorsun değil mi Hürrem'in yaptığını? Aklınca benimle alay ediyor.
Bugün eder, yarın eder sultanım. Sonra alır elbet cevabını sizden.
Hünkârım, ben de sizi ziyarete geliyordum.
Has bahşiş görüyorum. Bir şey mi oldu?
Düğünüm hakkında konuşmak istediğim bir husus var. Müsait değilseniz daha sonra da...
Gel beraber dolaşalım.
Rüstem Paşa'mız da gitti. Allah kavuştursun sultanım.
Amin.
Sahi sultanım, paşamız dönene kadar burada bizimle kalsanız ne iyi olur.
İcap ederse gelirim.
Sultanım, beni kırmayıp geldiniz. Şeref duydum.
Ben size eğlence olur mu hiç? Gelirim elbet.
Huri Cihan, nasılsın? Sarayda sıkılmıyorsun inşallah.
Şehzademiz Cihangir varken sıkılmak mümkün değil sultanım. Yalnız bırakmıyorlar beni.
Ne hoş. Sultanım, düğün hazırlıkları bitti sayılır. Hünkârımızla da konuştum. Allah'ın izniyle gelecek hafta nikahınız kıyılacak.
Haberin yok mu senin? Hünkârımız nikahı erteledi. Seneler sonra gelince hemen gitmek istemedim. Önümüz kış. Kısmetse bahara has bahçede olacak düğün.
Hadi, ne bakıyorsunuz öyle? Oynasanıza, müzik çalsın.
Buyurun yemeğe geçelim. Sizinle bir anlaşma yaptığımızı sanıyordum.
Düğünün ne vakit olacağını da söyleseydin keşke. Ona göre anlaşma yapardık.
Aklınızda ne var bilmiyorum. Lakin en ufak hasmane bir davranış görürsem bütün sırlarınızı herkes işitir.
Ben elbet bir gün giderim Hürrem. Sen kalanları düşün. Yakında bir şehzade doğacak ve seni tahtından edecek. Yerinde olsam sıkı tutunurdum. Zira sallanmaya başladı.
Validem müsaade ederseniz ben artık gideyim. Hümaşah bensiz uyumuyor.
Sen kalma Hürrem. Afife Hatun haber ver, Hümaşah'ı buraya getirsinler.
Ben de söyledim fakat sultanımız istemiyorlar.
Buyurun siz gelin sultanım. Münasip bir vakitte sizi sarayımda ağırlamak isterim.
Sen çağırırsın da gelmez miyim? Hem gülmeyi bilmeyen adam da yok yanında. Rahat rahat eğlenir, keyfimize bakarız.
O kadar da rahat olmayın sultanım. Bir ömür eğlenerek geçmez. Hem nişanlı sayılırsınız. Yakışık almaz.
Allah rahmet eylesin. Validem de hep böyle söylerdi.
Keşke rahmetlinin sözlerine biraz kulak verseydiniz. Bu genç yaşta solup gitmezdiniz.
Sultanım, size sarayınıza kadar refakat edeyim.